Sesim güzel geliyor mu lan?
Aa, çok güzel geliyor.
Çok iyi, çok iyi geliyor.
Kardeşim sesin yarrak.
Eren, Skype'ı
Bir kontrol edeyim de sonra sıkıntı olmasın kardeşim hadi. Arkanı dön Eren. Bak arkanı dön şurada. E,
Hayır.
ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sikeceğim mi amına koyayım?
ya bir şey yapmayacağım. Arkanı dön. Bak burada kanka şey var.
Sikeceğim galiba.
Ensesinde can verebiliyorsun. Sen dön ha.
Bak bakayım.
Bak şu yeşile tutunca can veriyor canı yoksa. Q'ya bas Emir, Q'ya bas, böyle küçülüyorsun tamam mı? Sen alabiliyoruz.
Al bakayım beni.
Emir Q bas bakayım.
Space'e bas şimdi. Space'e bas. Space'e bas.
Lan!
Oğlum bu ne? Ben kalkamıyorum amına koyayım. Lan sağ beni amına koydum.
Neyle tutuyorsunuz neyle?
Ne oluyor? Lan ne oluyor? Eren, Eren, Eren'e götürüyor.
Hayır lan!
Eren neredesin oğlum? Nereye gittin?
Oğlum ıhlayıp <laughs> diye götürdü beni oğlum.
Oğlum Eren mi? Kanka ne oldu, ağzına mı veriyorlar? Ne oldu amına koyayım? Söyle çabuk söyle.
Kanka bak.
Kardeşim bırak, ben tek başıma kafsi yarrama taşırım.
Lan! Lan!
Bırakırsan görürsün o yarrağı.
Lan Emir!
Lan lan lan!
Lan oğlum!
Ulan amına koyayım beni alma amına koyayım.
<laughs> Lan oğlum!
Eren bırak Eren!
Nerede lan?
Az önce beni götürdü öyle.
Emir ses ver.
Sikiyor!
Emir ses ver Emir. Tuttum seni Emir, tuttum.
Sikiyor!
Şuraya girsene.
Gideyim kardeşim.
Q'ya bas. Girin beyler. Gel lan sen de gel.
Oh. Oğlum.
Antep'in adamları.
Oo göte bak oh.
Beyler geliyor beyler.
Lan kapat kapat.
Anam.
Ne oluyor oğlum?
Yarra ettik.
Beyler sıçtık.
Emre hoppa.
Beyler sıçtık beyler.
<laughs> Yarra.
<laughs> Bir bak lan.
<laughs> Kanka sana gerçekten sikiyor Eren. Öyle bir bağırıyor amına koyayım.
Harbi Eren harbi sikiyorlar. Aa! Erenmiş, altıma sıçtım. Aa elmas elmas elmas. Beyler alanı sikeyim, şunu tutun. Götürün.
Ver bana.
Bırak.
Tamam hadi aynı anda götürüyoruz.
Ver bana.
Bakın tek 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 ananı sikeyim.
Sakin sakin. Sakin amına koyayım.
Kırmayın şunu amına koduklarım. Lan gibi lan.
Sen de benim oğlum benim canımı da doldur benim de.
seksen sekiz saat yüz olmuş.
Gel öyle.
Aa dur lan.
Tamam gel buradan gidelim.
Aa bak ne var. Amına koyayım.
Ver.
Tutamıyorum. Tut şunu.
Kırma. Amını siktir amını.
Tut şunu, tutamıyorum. Dönüyor dönüyor, tut şunu.
Amını siktir amını.
Dönüyor bu, dönüyor. Bırak bırak bırak.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu nedir ya amına koyayım?
Bırak bu dönüyor amına koyayım bu.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor
Allah.
Lan bu
lan?
Mezar kardeşim mezar mezar gel.
döndürüyor bizi.
Mevlana
Ananı
Kanka dur.
Mevlana gel.
satayım.
Sen tut sen tut tut.
Mesnevi'den ders aldım.
Ma a a.
Sakin sa bırakın, biri bıraksın.
Döndüm Mevlana gibi.
Biri bıraksın, biri bıraksın. Birisi bırakması lazım.
Bıraktım, bıraktım.
Ananı sikeyim. Lan lan lan.
Yapıyor.
Galiba tecavüz uğradım.
Beyler beyler çıkın. Kaçın, bakmayın. Bakma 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 bakma. Bırak bırak.
Ya ver şunu bana.
Ya bırak oğlum, ben götüreceğim lan.
Ver ver sen. Nasıl götüreceksin? Nasıl götürebilirsin?
Lan Eren, Eren gidiyor, Eren gidiyor.
Lan elini sikiyor. Kanka elini çoğaltıyor ya.
Eren gidiyor. <laughs> Tutmasın, dikkat et.
Ya kanka bir eşya bulursak alak amına.
Hep de buraya getirip sikiyor kanka.
Evet burada bir te, te...
Eren'i koruyalım kanka, gelsin.
Bırak beni.
Eren burada kalsın. Dur lan dur. Eren burada kal kardeşim. Burası güvenli. <laughs> Eren'e bak.
Eyvallah abi.
Easy peasy level the queasy.
Easy peasy lemon squeezy.
Bakalım en çok kim taşımış?
Emir kullan kardeşim.
Ben de son paralı mı kanka?
Ha?
Sen de soundpad paralı mıydı?
Yok. Rodo kırıldı mı lan?
Hayır hayır kırmadı. Dur yardım edin.
Tamam getir getir getir.
Aa kapı açıldı lan.
Ne kapısı?
Alma
Oğlum bu ne?
Aa tutma!
Ördek geldi
alma sakın alma.
Tutma onu!
ördek.
Tutma!
Alma alma.
Tutma! Tutma. Tutarsan saldırıyor.
Dur dur.
Beyler bakın. Bu ördek o kadar şerefsiz ki baktığınız yere bakıyor.
Kanka koydum.
E, Eren, Eren bu sana Eren bu sana takıldı Eren.
Bardak şey patladı ya.
Eren ördek kardeşim.
Eren sen buradan uzaklaş kanka. Uzaklaş buradan. Senden gidiyor çünkü şu an senin arkadaşın oldu. Tamam. Aa dur lan. Beyler getirin. Mayın var. Patlatalım orospu'cunu.
Tamam getir koy kanka oradan oraya.
Koy onu.
Dur bak.
Ya amına.
Tutmayın. Eren bak ne yapacağız biliyor musun? Ee, senin baktığın yöne bakıyor.
He.
Bak sağa bak, sağa doğru gidiyor. Sola bak, sola doğru gidiyor. Sen getireceğim buna baktıracaksın. Patlayacak tamam mı? Baktır.
<laughs> Eren'in Eren nasıl sikildi kanka?
Evet. Ama para verdi.
Eren!
Bir şey olmadı.
Kaçın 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 kaç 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 kaç. Saklan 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 saklan. Gir bir yere gir.
Kardeşim gerek yok gerek yok. Gel amına koyayım gel lan. Gel lan gel gel. Gel amına koydum gel. Ananı sikeyim gel. Gel. Bedel. Bedel.
Hanımsın.
Bedel.
Kaç kaç gir bir yere. Ha lan eşyaları sikiyor.
Yapma.
Mal. Kaç git başka yere.
Kanka vallahi ölüyorum. İki canım, iki can.
C T R'ye basılı tutuyorsun, giriyorsun içeriye. Ya eşyaları sikti ya. Kanka C T R'ye bas. Emir. Heh.
Oh.
Gel gel sen boş. Lan kırmışsın tuvaleti kapağını. Hayvan herif.
Evet, işte bu.
Beyler şimdi gelin. Bakın.
Açıl.
Beyler bakın.
<laughs>
Hayır.
Bu işin beyler bu işin şakası yok.
Dur, dur.
Çıkart beni.
Bak kapıyı kırdınız hayvan herifler.
Dur. Aa, benim klasımı ver çıkart beni.
<laughs> Açtırmam.
Çıkart buradan.
Amına oldu.
<laughs> Amına koyayım. <laughs>
Amına koydum
Beyler şimdi.
Neyle vurdun lan sen bunu?
seni.
Beyler bu işin şakası yok. Şu an yaratık falan oldu bir sürü. Gitmemiz zor, haberiniz olsun.
Oldu mu?
Aynen. Onu getir. Gel.
Emir ölmüş olayım.
Salak herif ördeği tuttu.
Sen
Ördeği tutunca öldü.
o piç ya. Bir de dedik ona o kadar. Tutma diye.
Salak Emir. <laughs> Kanka yapma, ölürsün.
Şaka yaptım şaka.
Öldü yani, ölmüştür.
O zaman sıkıntı yok.
Oo.
Oo. Ben sağdan tutuyorum.
Önden ben arkadan.
Tamam hadi ittir.
Gelin. Bak.
Bak para verdi şimdi ekstra.
He.
Ka- kalan parayı verdi üstüne.
Ne oldu?
Aç kapıyı.
Tabii efendim.
Ne o?
Aç kapıyı, kapıyı aç. Kapı. Amına koyayım, yavaş yavaş oldu.
Kaç tane kaldı? Lan beyler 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 beyler.
yirmi dört. kırk altıdan yirmi dörte iniyor.
<gasps> Beyler durun. Emir önden git, adam gelince söyle.
Allah Allah. Öldüreyim kanka, ister misin?
Mayın kuracağım. Mayın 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 kuracağım. Hatta bak mayını kanka bu tarafa koyuyorum, tamam bak buraya koydum.
Kanka mayını şuraya kur bak. Mayını buraya kur. Mayını buraya kur.
Mayını buraya koydum bak.
He.
Getir.
Tamam ben onu, ben onu çekeceğim şimdi. Tamam getiriyorum ben.
Ha. Öldürürüz lan, öldürürüz lan bununla şeyi.
Gördün mü?
Dikkat et, bana doğrultma.
Tamam ben onu şimdi tutacağım.
Bana doğrultma.
Tamam doğrultmuyorum. Sen yukarı çık. Yukarı çık.
Geç geç.
Alo. Ne?
Anasını sikeyim.
Geri zekalı kendi. <laughs> Mayına bastım, mayına bastım. <laughs>
Allah Allah.
Aşağı düşme. Koş koş.
Hayır hayır gelme. Bir sürü canavar var orada.
Önemli değil.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gir içeri, gir.
Hoppa.
Tamam çıkalım.
Menüye mi gidelim?
Hı hı.